Şu an yani videoyu kapattım ama burayı da çekmem lazım. Yani şöyle göstereceğim. Arkadaşlar yanımda Nevzat var. Kuzenim. Tamam abla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değişik bir yer. Bu Nevzat'ın kanalı ee, Kartal World. Ta Kartal World.
World. Kartal Dünya.
Kartal Dünya. Onu takip ederse sevinirim arkadaşlar. Şu an çok iyi yere geldik.
Pardon, Komutan Orkun.
Arkadaşlar Komutan Orkun'muş. Orkun Kökçü Beşiktaş'a geldi ya. O, o arkadaşlar şu an orayı çektim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yer.
Canım. Tavuk çekeceğim. Çek.
Arkadaşlar böyle çok karanlık yerler var. Bak şu an mesela şurası karanlık. Şurası karanlık. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şurada buzun sarkıtması var arkadaşlar. Bunlar buz sarkıtması arkadaşlar. Yani şimdi göstereceğim, iyi izleyin. Bak bunlar buz sarkıtması. Şu gösterdiklerim.
Deniz, o tarafa mı gidiyorsunuz?
Bunlar buz sarkıtması.
Bu tarafta aynı yere gidiyor.
Böyle arkadaşlar kapatıyorum. Oraya göstermek için yani videoyu açtım. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ballıca mağarasına girdik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada sesli konuşmak yasak. Ee, şu an Tokat Turhal'dayız. Şu an gidiyoruz gördüğünüz gibi. Burada yarasa da varmış. Biz şimdi girerken anlattılar. Arkadaşlar çok ayrıntı vermeyeyim. Ama arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Dediler ki çok konuşmayın, yarasa varmış dedi. Yani çok da soğuk bir yer. Çok da soğuk bir yer. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bir şeyler var ama arkadaşlar yarasa varmış, çok korkuyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar full turistler var. Yani çok Türk yok. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar flash açmak yasakmış. Yani flash açamıyorum. Bakın şöyle. Arkadaşlar çok soğuk. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar bu da Ballıca mağarası Tokat'ta. Annemin köyünde. İşte böyle şu an gidiyoruz arkadaşlar. Daha yeni girdik. Şu an videoyu ilk açtım. Yani gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok korkunç. Altıma ediyorum.
Arkadaşlar çok değişik bir şey ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok değişik, şu an çıkacağız. Arkadaşlar çok merdivenden çıkıyoruz ya. O kadar çok merdivenden çıkıyoruz ki. Öldük bakın. Arkadaşlar buraya gelmenizi tavsiye ederim. Güzel bir yer. Kesinlikle ve kesinlikle reklam değildir.
Ananı çaktırma şimdi.
Ama çok güzel bir yer arkadaşlar. Ama yani biraz yorucu. Şöyle gidiyoruz. Merdivenden çıkacağız. Öndekiler kuzenlerim. Gördüğünüz gibi. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoyu atacağım. Arkadaşlar şu an buz gibi. Yani o kadar soğuk ki. Şöyle çıkıyoruz. Arkadaşlar şu kadar merdiven çıkacağız. Arkadaşlar dediler ki çok konuşmayın, yarasa var diye. Ama çok değişik bir yer. Ve ben de öldüm. Şöyle. Arkadaşlar fosiller varmış. Bunlar fosil. Şöyle göstereyim. Şöyle. Kazanı Tokat'tayız. Gidiyoruz.
Dur hararet et. Cengiz'in makinenin iyi mi?
Şu an çıktık. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok korkutucu. Yani şu ışıklar olmasa nane yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar böyle. Şu an zirvedeyiz. Şöyle göstereyim. Yukarıdakileri görüyorsunuz. Onlar buzul. Hepsi yukarıdan sarkmış buzullar. Şöyle.
Böyle arkadaşlar.
Fotoğraf bana tamam mı sonra?
Böyle arkadaşlar. Şu an videonun kapanımını yapıyordum. Video biraz kısa oldu ama hadi görüşürüz.